Hanımlar beyler, günün ilk yarışmacısıyla beraberiz. İlk yarışmacımızla yan yana geldiğimizde hep yaptığımız gibi size WhatsApp hattımızı hatırlatmam gerekiyor. Eğer bizimle yarışmak istiyorsanız ekranda gördüğünüz WhatsApp hattına seslenebilirsiniz. Biz de o sesi duyup sizi tuttuğumuz gibi stüdyoya alabiliriz. Ay ben göremiyorum, o numara neydi acaba diyenler için de hemen tekrar ediyorum. 0549 743 47 29. Tekrar hoş geldiniz Özge Hanım.
Hoş buldum.
Neler yapıyorsunuz?
Ben İTÜ'de matematik mühendisliği öğrencisiyim.
Aa, kaçıncı sınıf?
4. sınıf.
Çok havalı.
Yani <laughs> biraz.
Çok, biraz mı? Bayağı havalı canım. Biraz falan değil.
Evet, teşekkür ederim.
Çok tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Onun dışında özel kurumsal bir firmada data science, veri bilimi stajyeri olarak çalışıyorum.
Evet. Çok iyi. Okurken başladınız.
Evet, öyle.
Evet.
Öğrenci evinde yaşıyorum. Bir kedim var.
Çok güzel. Öğrenci evinde kaç kişi yaşıyorsunuz?
İki kişi yaşıyoruz.
Aa, güzel.
Daha sağlıklı bir öğrenci evinde yaşıyorum.
<laughs> Evet.
Tiyatroyu seviyorum. Çok tiyatro izlemeyi çok seviyorum.
Evet. Evet.
Lisede bir dönem 2 yıl boyunca tiyatroyla uğraştım.
Peki kelimelerle aranız nasıl?
Ya kitap okumayı falan çok severim.
Evet.
Yani hani normalde cümle içerisinde kelimelerimi iyi seçtiğimi düşünüyorum. Ya da kompozisyon yazarken falan hiç zorlanmam.
Evet.
Ama bu oyunda çok iyi olduğunu düşünmüyorum.
Anladım.
Tamamen eğlencesine. Çok önceden başvurmuştum zaten. 2 yıl falan oldu.
Evet. Çok iyi.
Evet, bir arkadaşım da katılmıştı. Ondan sonra başvurmuştuk.
Evet. Evet.
Sonra işte 2 yıldan önce geldi.
Anca sıra geldi. Arkadaşınız ne yapmıştı?
Tam hatırlayamıyorum. 6000 civarı bir şey yapmıştı diye hatırlıyorum.
Anladım. Hala arkadaş mısınız?
Evet, hala arkadaşız.
Aa, tamam. Onu geçeceğiz o zaman. Yapacak başka bir şey yok.
Yani diyelim, öyle diyelim.
<laughs> İyi olur.
<laughs> Gönüller bir olsun.
<laughs> Aynen. Peki ufak ufak başlayalım mı?
Olur, olur.
Tamam. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Hayvanların ve insanların derilerinde asalak olarak yaşayan böceklere verilen genel ad.
Pire.
Değil, diğeri. Yapışıyor ya bu. Öyle düşünün.
Bit.
Değil. Bit değil.
D3 var pire.
Bu şey...
Niye hemen bastıysam?
Vallahi stres oldunuz herhalde. Bu hani yazın böyle bir çok yeşillikli yerlerde bir ara uyarı yapıyorlardı. Böyle, değil.
Parazit, sinek,
Ne gibi yapışmak denir?
kene.
Kene doğru cevap. Yine dört harfli mineralojiden geliyor. Bildiğiniz bir şeydir inşallah. Buyursunlar.
Asla ilk kez duyuyorum.
Doğal magnezyum silikat. Eskişehir taşı.
Harf alayım.
Harf veriyoruz. Ü. Basit düşünün ya. Eskişehir'de böyle şey, bu taştan bir şeyler yapılır.
Asla fikrim yok.
Böyle heykel gibi pipo yaparlar. Su tespihi de var galiba.
Eskişehir'e hiç gitmedim. Kült falan diyeceğim, asla değil.
Değil. Harf alın.
Harf alayım.
Evet.
<laughs>
L.
Lük, lüt,
<laughs> Benim saçım nasıl?
lüle, lült, lüle, lüle.
Ha? Evet, basın.
Böyle bir taş mı?
Lüle doğru cevap.
Beş harflerle devam ediyoruz. Matematikten geliyor.
Ay yapmayın lütfen.
Hadi bakalım. <laughs> Matematikte yalnız iki kenarı paralel olan dörtgen.
Kare, paralel kenar, yamuk, yamuk.
Hayır. Yamuk doğru cevap. Pislik yaptım.
Ama bunlar basit matematik kalıyor. Unutuyoruz biz bunları zamanla.
Aynen. Müthiş bir açıklama oldu. Beş harflerle devam ediyorum. Türkçe kökenli tek kelime bir sıfat soruyoruz. Gelsin bakalım nasıl soruyoruz. Herhangi bir yerinden ikiye ayrılmış olan.
Yarım.
Değil.
Parça.
Hayır. Yani
Bölük.
hayır gibi bir şey ama.
Yerine bir harf alayım.
Bir harf aldık. P.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. U. Mesela kolyeniz nokta nokta olmuş.
Kopuk.
Kopuk doğru cevap. Hanımefendi ona basmazsanız durmaz ki süre. Efendim altı harflere geçtik. Arapça kökenli tek kelime. Bakalım nasıl sormuşuz. Birini bir şey yapması konusunda isteklendirme, heveslendirme.
Yürek değil.
Arapça kökenli.
Bir harf alayım.
Bir harf alıyoruz. Ş.
Bir harf daha alayım.
Verelim. V.
Şehvet değil ya.
<laughs> Değil.
Bir harf daha alayım.
Hatta bunun primi vardır.
Primi mi var?
Nokta nokta etmek fiiliyle kullanırız.
Teşvik.
Teşvik doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Yapım ekleri almış bir kelime soracağız. Soralım bakalım. Yeni bir yapının, yerin veya kuruluşun hizmete başlaması.
Harf alayım.
Altık. Ç. Yeni bir...
Açılma.
He?
Açılma.
O master'ı koymayın oraya.
Açılış.
Açılış doğru cevap. Yedi harflilerdeyiz. Türkçe kökenli bir sıfat soruyoruz. Soralım. Aşırı çekingen, beceriksiz, tutuk anlamına gelen bir sıfat.
Harf alayım.
Tabii. Ay ne nokta nokta herif.
Bir tane daha harf alayım.
Bir tane daha harf aldım. K. Böyle aşırı çekingen, beceriksiz falan.
Bir tane daha alayım.
Bir tane daha aldık. I.
Pısırık.
Pısırık doğru cevap.
Şimdi Özge Hanım 2600 puandayız. Yarışmanın tam ortası burası. Gayet iyi bir puan. Yalnız süremiz 1 dakika 14 saniye.
Evet, sürem çok az kaldı.
Yangın yeri. Cayır cayır cevap vermemiz lazım artık. Son soruyu görebilmemiz için.
Evet.
Ama yani puanımız iyi. Bence yapabiliriz.
İnşallah. <laughs>
Efendim 7 harfli bir diğer istediğimiz cevap Fransızca kökenli. Buyursunlar. Daha çok sanat, eğlence ve spor dünyasından tanınmış kişilerle ilgili haberlerin genel adı.
Harf alayım. Magazin.
Magazin doğru cevap. 8 harflilerdeyiz. Mastarla biten mecaz anlam soruyoruz. Bakalım nasıl soruyoruz. Mecaz anlamda birden yok olmak, gözden kaybolmak.
Harf alayım.
Verelim efendim.
Harf alayım.
Bir tane daha verdik.
Yitmek.
Değil. Mecaz anlamda aldık bir tane daha.
Harf alayım. Bir tane daha alayım.
Bir tane daha aldık. Oh suyundan da.
Silinmek.
Silinmek doğru cevap. 8 harfli yine dil bilgisinden geliyor. Tek kelime bakalım. Dil bilgisinde Arapça kökenli zarf sözcüğünün Türkçe eş anlamlısı.
Harf alayım. Hatırlıyorum, onu hatırlamıyorum.
Aha verdik. L.
Harf alayım. Ulamaç.
Değil değil.
Harf alayım.
Alalım. B.
Bilgeç.
Hayır.
Harf alayım. Harf alayım.
Aldık. Oh.
Harf alayım.
Oh oh oh.
Belirteç.
Belirteç doğru cevap. Ulamaçı da not aldım. Harika bir kelime. İnşallah bir yerde kullanırız. Ulamaç. Efendim geldik inanır mısınız 9 harflilere. 23 saniyemiz var.
4. Tamam.
4 sorumuz kaldı. İkileme soruyoruz şimdi. İki kelimeden oluşan bir zarf kendisi. Bakalım nasıl soruyoruz.
Harf alayım.
Anlaşılır, belirgin bir biçimde anlamına gelen zarf.
Harf alayım. Harf alayım.
Tamam artık bilirsiniz bunu.
Anlaşılır belirgin biçimde. Açık seçik.
Açık seçik doğru cevap.
Bilirim inşallah.
Fazladan aldınız.
Ama sürem çok az kaldı.
E yani evet de ne bileyim. İki harfli mastarla biten mecaz anlam soruyoruz şimdi. Gelsin bakalım soru. Bir kimseyi durumu ve düşünceyi içinde bulunduğu durum ve düşünceden ayrı tutma.
Harf alayım.
Aldık.
Harf alayım.
Süre, süre, süre.
Harf alayım. Bir kimse durumu ve düşünce içinde bulunduğu durum ve düşünceden ayrı tutma.
Mesela
Mak.
ortamdan kendini nokta nokta.
Çıkarmak.
Değil. Mesela şu an buradasınız.
Soyutlamak.
Ne?
Soyutlama.
Soyutlama doğru cevap.
10 harflere geldik, 7 saniyemiz var.
Çok heyecanlı.
<laughs> Vay sormayın ben de. Efendim iki kelime ve mecaz anlam. 10 harfli. Gelsin bakalım. İki kişi, grup, halk ya da ülkenin arasında fazla belli edilmeden yaşanan çekişme.
Harf alayım, harf alayım, harf alayım. Mü, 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 mü.
Değil, değil. Sakin.
Kişi.
İki kişi, grup, halk ya da ülkenin arasında fazla belli edilmeden yaşanan çekişme. Siz kaçlıydınız?
2001.
Aynen. Siz doğmadan 20 sene önce Amerika ile Rusya arasında vardı bu.
Soğuk Savaş.
Soğuk Savaş doğru cevap. 2000 kaç dediniz?
1.
İnanılmaz. 2001 model araba olur, insan olmaz <laughs> sevgili izleyenler. 10 harflilerdeyiz. Tek kelime iki harfli mastarla bitiyor. 3 saniyeniz var. Gelsin bakalım nasıl sormuşuz. Herkesin alışa geldiği, sorgulanmadan tekrar edilen düşünce, klişe durumuna gelmek.
Harf alayım, harf alayım, harf alayım. Herkesin alışageldi. Kalıplaşma.
Kalıplaşma doğru cevap. Özge Hanım 6400 puan aldınız.
Süreye göre iyi bence.
Süreye aynen. <laughs> Size çünkü az verdik biz süreyi normalden. <laughs> Bence yani çok daha iyi bir puan alabilirdiniz. Gerçi stres sizi biraz endişelendirdi diye düşünüyorum.
Olabilir.
6400 puan da fena puan sayılmaz. Sizden sonraki 4 yarışmacının başına neler gelecek bilmiyoruz çünkü.
Tabii belli olmaz, evet.
Biri 6400 puanı geçene kadar gün birincisi sizsiniz. Tadını çıkarın Özge Hanım.
Teşekkürler.
Ayaklarınıza sağlık. Hanımlar beyler, Özge Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve ikinci yarışmacımız geliyor.